Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mod tanıtımı yapıyorum. Değil mi Slime? Artık slime yok. Çocuklar çıktı. Bunda çocukları yoktur bir zahmet. Ee, birincisi bu. Buna böyle mobilya koyabiliyorsunuz gördüğünüz gibi. İkincisi İkincisi aha da şu. Bu. Ankara. Saat var. Cidden saat gösteriyor mu? Evet. Göster. Geriye sarıldı. Tam oluyor. Ama sürekli şöyle böyle oluyor. Bakayım. Gözüm sende. Olmuyor. Ee, böyle creeper'lı bir T N T var. Çakmak alalım. Çakmak ama nerede burada? Çakmak tamam. Ama garip patlıyor lan. Koyduğun an patlıyor. Bir T N T hasarı kadar galiba. Yuhuu. Bunu arkadaşımı troll diyebilirim. Patlayın. Ve patladılar, beni dinliyorlar. Çamaşır makinesi annemin en sevdiği. Canım annem. Televizyon var burada. Buzdolabı var. Ee, kırmızı bir tane oturak olacaktı.
Kırmızı oturak. Kırmızı oturak yok. Şöyle. Televizyon var. Buzdolabı var. Buzdolabı. Buzdolabına bir şey koyabiliyoruz. Burada e, bilgisayarın olması lazım.
Anne, biz Eymen'le kahvaltı yapalım mı?
Evet arkadaşlar, arkadan ses geldi. Videoyu durdurdum. Burada kıyafet var. Şöyle. Niniu niniu. Niniu niniu. Gördüğünüz gibi kıyafet. Allah Allah. Ee, ah, bilgisayar. Bilgisayar ve heh, şurada da oturak var tamam. En sevdiklerim. Buradan Minecraft oynayabiliyorsun. Minecraft. Monitör biraz bozuk. Tamam. Mesela buna oturup Minecraft oynayabiliyorsun. Tövbe bismillah. Arabayı sürüyor. Arabam gaz pedal.
Ne?
Şuraya şöyle sokalım. Ve ta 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 tam oldu. Gördüğünüz gibi böyle evinizi süsleyebilirsiniz. Tabii ki de uygulamayı söyleyeceğim, bunu söylemeyeceğim. Çünkü mod, modu söylemek yasal değil. Ceza yeriz. Devlet. Falan. Heh, burada tuvalet var. Tuvalet. Tuvalet. Tamam. Böyle. Koyabiliyorsunuz. Tuvalet yeri. Bu arada söylemeden arkadaşlar, ee, bunları bunlardan çok fazla var. Bu yüzden hepsini gösteremeyeceğim. Diğer modu göstereceğim. Diğer modu ejderha modu. Ee, ejderha modu mobilyaların orada olması lazım.
Ejder, ya ejderha nerede? Ejderha göre, ha şurada. Ejderha. Ejderha. Evet. Burada ejderha var. Burada. Bunu bekleyip açılıyor ama siz eğer beklemek istemezseniz şuradan eğer tamam eğer eğeri alacaksınız arkadaşlar. Buna bineceksiniz. Buna bineceksiniz arkadaşlar. Sonra e, buradan da eğeri takacağız adama. Tabii beni severse. Takacağız çünkü sevmez. Tamam. Baklandı dragon tabii. Tamam, böyle uçabiliyor dragon. Atak atabiliyor şöyle. Tüccarı öldüreceğim çünkü her zaman kazık. Kazık. Kazık tüccar. Kazık tüccar. Tüccar kazık tüccar. Yalnız arkadaşlar uçarken e, inemiyorsunuz. Olmuyor. Aga be. Arkadaşlar bu arada elli abone özel sesimi gösterecektim. Ama e, oraya yanlışlıkla kırk üç yazdığım için onlar da olduğun yazmış. Ben de gösteriyorum sesimi. Biraz ay geçti ama neyse. Oluyor öyle durumlar. Şimdi e, son modu göstereceğim. Son mod e, ışık modu. Torch modu. Bu biraz şey yani o kadar büyük değil. Ve gece yapalım. Normalde e, normalde gördüğünüz gibi normal ışıklar. Evet. Normal ışıklar abi elinizde tutunca şey olmuyor. Bak koyunca oluyor. Ama bu mod sayesinde böyle ışıklandırabiliyorsun gezdiğin yerleri ve ayrıca bunu sol koluna da takabiliyorsunuz. Mesela şuradan kazma alalım. Mesela ışık varken şöyle kazabilirsiniz. İlla mesela bunu şöyle böyle koymak zorunda kalmazsınız. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz.